Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün sizlere Googleplay'dan nasıl ücretli uygulamaları ücretsiz indirmeyi göstereceğiz. Şimdi ben o FreeStore uygulamasını daha önceden indirdiğim için direkt kurmaya geçeceğim. Uygulamanın ismi FreeStore. Geçiyoruz direkt. Ben daha önceden indirdiğim için direkt kuruyorum uygulamayı. Gördüğünüz gibi uygulamayı kurduk. Hemen buradan çıkıp Google Play'e geçiyoruz. Mesela ne diyelim? Ücretli uygulama bulalım şöyle hemen. Mesela şu, bir dakika. Heh. Mesela bu yazı sistemini indireceğiz. Direkt şuradan paylaşmaya geçiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi FreeStore diyor. Buraya basıyorsunuz. Download diyorsunuz. Tamam. İnmek üzere. Bakın iniyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir uygulama. Bu kadar.